İyi akşamlar. Buradan Tevfik Fikret'e sesleniyorum. Bana bak. Seni bisikletimin tekeri gibi döndürürüm. Beni her gün öldürüyorlar. Ben buna alıştım. Ama kendine dikkat et. O mezara seni sokarım. Çaylar! İyi akşamlar. Buradan Tevfik Fikret'e sesleniyorum. Bana bak. Seni bisikletimin tekeri gibi döndürürüm. Beni her gün öldürüyorlar. Ben buna alıştım. Ama kendine dikkat et. O mezara seni sokarım. Çaylar!